Walk down slow when the lights source. Tell my bitch I make a living on the race course.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Bandicam'ı full yapma, yani cracklemeyi göstereceğim. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Sonra açıklamada verdiğim linke giriyoruz. Ben kopyala yapıştır yaptım. Burada sağ üst köşede wait diyor. beş saniye bekliyoruz. Tamam. Çıkan e, farklı sayfayı kapatıp tekrar buraya geliyoruz. Burası değil. Skip diyoruz. Bu sayfadan ayrılmamak e, dışında diğer çıkan sayfaları kapatabilirsiniz. On, onlarla bir ilgimiz olmayacak. Böyle bir sayfa geliyor. E, önce şey skip skip diyerek bu sayfayı çıkarıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Buradan indire tıklıyoruz. Bu arada ben şöyle yenileyim şunu. Bekliyorum arkadaşlar. Yarısına kadar geldi. Dolunca ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Benim şimdi e, Chrome'la bir işim kalmadı. Nereye yüklediysek orayı indirilenler. Compressed büyük ihtimal burada değilmiş. Ee, nerede olabilir? Program burada değil. Nerede o zaman? İşte indirilenleri inmiş. Ee, bunu açıyoruz. Böyle bir e, R A R dosyası çıkıyor. Şimdi bu Bandicam Setup'la e, Keymaker Maze'i R A R'dan çıkartıp R A R dosyasını kapatıyoruz. Bandicam Setup'ı kuruyoruz. Ben kurduğum için kurmayacağım. Sonra kurduğumuz Bandicam Setup'ı buraya e, tam şu bölgeye veya neresi sonsa işte masa üstüne kopyalıyor. Ona sağ tıklayıp e, sizde yok, Windows onda olmayabilir, bende yok mesela. Şey diyoruz, yani uygulama, mesela bu Bandicam, Bandicam yani e, buna sağ tıklayıp Başlangıç ekranı sahip de değil. E, şey açılış dosyasını gösterme, öyle bir şey yazıyor işte, bilmiyorum. Ben bu bilgisayardan e, C'den program dosyaları Bandicam. Yani şu dosyayı bulmanız gerekiyor. Bu dosyaya bakın ben yap, yapmışım. Siz setup'ı yükledikten sonra bu dosyaya şunu açıyorsunuz. Sonra bunu bu ikisini RAR'dan çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra bu ikisini gösterdiğim bu Bandicam'in program dosyalarından Bandicam'in e, dosyasına atıyoruz. Bunun gibi. Sonra şu Keymaker var gördüğünüz gibi. Buna sağ tık yaparak yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet. Buraya e, rastgele bir mesela za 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 at gmail nokta com diyoruz ve register application diyoruz. Sonra bir uyarı geliyor. Tamam deyip hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra e, Bandicam'ı açıyoruz. Şu an kayıttayım. Bandicam'ı açıyoruz. İlk cracklemeden önce, yani full yapmadan önce burada kayıtsız yazı, yazıyordu. Bandicam'ı e, açıksa kapatıp tekrar açtığımızda bu kayıtsız işareti gördüğünüz gibi burada da kayıt dışı yazıyordu. E, bu kalkacak. Bandicam full, yani cracklemiş olacağız. Full yapmış olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.